Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben dört renk kullandım. Çimenini yeşil yaptım ve motiflerine sarı, lila ve pembe rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desen ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben motiflerine iki ayrı renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada telefonum odaklanmıyor. Evet arkadaşlar, siz yirmi veya yirmi iki numarayı da tercih edebilirsiniz. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Yeniden üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım arkadaşlar. Ben on bir kez ilerledim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on oldu. Yeniden üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli hemen ters çevirdim ve bir zincir çektikten sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ardından üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yeniden üç zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. bir, iki ve üç tane kutucuk yapmış oldum arkadaşlar. Modeli ön yüze çevirdim. Ve bir zincir sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım ve üç zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şöyle iki tane kutucuk kaldı ve modeli yeniden ters çeviriyorum. Ve bir zincir sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. yedi tane zincir yuva oldu arkadaşlar. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Modelde bir tane yaprağımız var. Öncelikle yaprağını yapacağım arkadaşlar ve bir kez doladıktan sonra giriş yaptım ve iki iki çektim.
Bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim. Yeniden iki kez doladım, yine giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çektim arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Hemen son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra buraya yedi tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Hemen ipsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. iki ve bu yedi. Yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Ve bir, iki, üç zincir iki kez doladım. Giriş yaptım yuvaya yeniden ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir üçlü trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir, iki, üç zincir hemen yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Bu bölüme motifini yapacağız. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak ve bir, iki zincir çektikten sonra hemen şöyle bir, iki, üç tane kutucuğumuz var sırayla. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrardan iki zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve iki zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir, iki, üç zincir hemen tığlamada sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan üç zincir, yeniden sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Böyle yine on bir kez ilerliyoruz arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız. Sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Ben şimdi motifini anlatacağım. Şöyle göstereyim. Çimenini ve yaprak bölümünü yapmış oldum. Evet arkadaşlar, ipimi öncelikle bir ilmekle bağladıktan sonra motifimiz iki aşamadan oluşur. Öncelikle ilk aşamasını anlatacağım. Şöyle yaprağın tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapmıştım. Hemen giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ipimi buraya sabitledim. Ve üç kez doluyorum arkadaşlar. Şimdi yedi tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum.
iki, iki, iki ve iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir tane zincir, yeniden üç kez doladım, yuvaya giriş yaptım ve yine ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir, yeniden trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan ara geçişte bir zincir ve üç kez doluyorum. Giriş yaptım. Aynı şekilde ikişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. on tane yapacağız böyle arkadaşlar. İşlem aynı. on tane dörtlü trabzan yapıyoruz ve tepesine beş zincirden oluşan pırpır yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz oldu. Bir tane kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi işlem aynı. Bir zincir çektikten sonra üç kez doladım. Yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir, hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan bir zincir ve şöyle ikişer zincir çekerek tığlamaya inmiştik arkadaşlar. üç zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapmıştık. Hemen ilk üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyoruz ve sık iğne işlemiyle bağladım. Ve bir zincir çektikten sonra ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, motifin ilk aşamasını yapmış oldum. Şimdi son aşamasını anlatacağım sizlere.
Evet arkadaşlar, ipimi yeniden bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi son aşamasını anlatacağım arkadaşlar. İpimizi şöyle pırpıra sabitledikten sonra bir zincir çekerek üçlü trabzan yapmıştım. Hemen o aradan giriş yaptım. Şöyle aradan giriş yapıyorum. Ve ipimi sabitledim sık iğne işlemiyle buraya arkadaşlar. Ve şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Ara geçişte bir tane zincir çekmiştim. Giriş yapıyorum o bölüme ve sık iğne ile bağladım. Yeniden yedi zincir ve yine ara geçişte bir tane zincir çekmiştim. O bölüme giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan yedi zincir. Evet arkadaşlar, motifimizin son aşaması da böyle devam ediyor. Tümüne aynı işlemi yapacağım. yedi tane zincir çekerek devam edeceğim. Yine güzel bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Ve hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine yedi tane zincir çektikten sonra yine bir tane zincir çekip devam etmiştim arkadaşlar. O bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelin motif aşaması da bu kadar. Şöyle hemen şunu tersten yakmam lazım. Çakmak. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimiz bu kadar. Şöyle de göstereyim tümünü. Evet arkadaşlar, modelimiz gerçekten çok güzel oldu yine. Dediğim gibi inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bugünkü modelimiz de bu kadar. Bir de şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, ben modeli hazırlarken bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız.
Motiflerine iki renk ben kullandım. Üzerine de sarı renk geçtim arkadaşlar. Siz tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Nasıl tercih ediyorsanız. Bugünkü videomuz da bu kadar. Ve ara boşluğunu da genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Ben on bir kez ilerledikten sonra şöyle şu bölümü oluşturdum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayı çoğaltacaksınız. Sayı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir arkadaşlar. Ve iki motifin arasına ben herhangi bir pırpır yerleştirmedim. Siz yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Bugünkü videomuz da bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.